Evet arkadaşlar. Soruları çözelim. X, Y birer tam sayıdır diyor. Buna göre x bölü y biçiminde yazılamaz. Evet, x bölü y biçiminde yazılamayan x ve y tam sayı. Ben burada y eşit değildir de sıfır deseydi bu aslında tam ne olacaktı? Ee, rasyonel sayı tanımı olacaktı. Bir yazılamaz deyince irrasyonel istiyor benden. İrrasyonel sayılar pi gibi, e gibi ya da kökten çıkmayanlar gibi. Bakın bu on bir bölü dokuzdur. Rasyonel sayıdır. Bu işte sekizdir. sekiz bölü bir diye yazabilirsiniz. sekiz onda dördü seksen dört bölü on diye yazabilirsiniz. Şunu özellikle bahsediyoruz. dokuz yüz otuz altı sayının tamamı eksi devretmeyen kesim bölü devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır olayından yapabiliriz. Önemli değil. Kurallı bir şekilde altı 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 diye devam ediyorsa, kurallı bir şekilde gidiyorsa bu gene rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayı nasıl oluyor? Bakın bunları sadeleştirelim. yedi bölü beş. Ama kök içinde. Bu kökten çıkar mı? Pardon. Ee, şöyle. Hatta bunu sadeleştirmeyelim. Kök otuz beş bölü beş oluyor. Kök otuz beş kökten çıkmaz mesela. Dolayısıyla burada şey diyebiliriz. Yani beş de sadeleştirirseniz de yedi bölü beş yapıyor da böyle belki daha şık olur diye söyledim. Dolayısıyla burada ne olmuyor? Adana. Peki A, B, C birer tam sayı. Bu herkesin yapması gereken bir soru. Ee, en büyük değeri en küçük değeri arasındaki fark kaçtır diyor. A, B, C. Şöyle arkadaşlar. A iki durumda da ortak kim var? B var. iki, on iki ve on sekiz. İkisi de kimin katı? altının katı. B altı olabilir. İşte üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir tam sayı olduğu için. En büyük değer en küçük değer diyor. B bir ise mesela A on iki, C kaç olur? on sekiz olur. Ve toplamları otuz bir olur. En büyük değere kavuşur. Peki en küçük değer diyor. Burada şunu düşünenler olabilir. altıya işte iki, üç verelim e, filan diyenler olabilir. Ama unuttuğumuz bir şey var. Tam sayı dediğinde negatif sayıları da düşünmemiz gerek. Eksi on iki, eksi bir, eksi on sekiz de olabilir bu sayılar. Yani bu sefer ne olur? Eksi otuz bir olur. Bu ikisinin arasındaki fark da kaç yapar? altmış iki yapar. Evet.
Üçüncü soruya bakalım. Hemen kalp yapıyorum. Y bölü Y artı on iki bölü Y oluyor bu. Bu bir zaten. O zaman y'nin ne olması gerekiyor? on ikiyi tam bölmesi gerekiyor ki x tam sayı olsun. on ikiyi bölen sayılar bir, iki, üç, dört, altı, bir de on ikinin kendisi mi var? Ee, aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bulduk. Bir de eksi bir, eksi iki, nokta nokta, eksi on iki var. Dolayısıyla altı, altı, on iki tane var. Dikkat, burada tam sayı diyor. Gene negatif sayıları unutmamamız gerek. Evet, bu dördüncü soru ciddi çeldirici bir soruydu. Tehlikeli bir soru tarzı. Özel çalışılmış bir hareket. Buraya dikkat etmeniz gereken şu. üç A artı bir tek demişiz ya. üç A artı bire biz ne demişiz? Tek demişiz. O zaman üç A'nın ne olması gerekiyor? üç A'nın çift olması gerekiyor. Buradan arkadaşlar genelde diyor ki A çift olması gerekiyor hocam. Hayır. A mesela iki bölü üç olabilir. Çarparsanız ne olur? üç A iki olur. Dolayısıyla A'ya tek ya da çift diyemezsiniz. iki bölü üç çünkü ne çifttir ne tektir. Ee, şey sayı değildir değil mi? Ee, tam sayı değildir. Rasyonel sayı oluyor. O zaman üç A olanlar hakkında yorum yapabilirim sadece. Bunlar hakkında yorum yapamam bir defa. Evet, bu üç A'nın hani e, iki katı ya. Bu ne olacak o zaman? Çift artı çiftten sonuç çift gelecek. Şurası çift artı tekten sonuç tek gelecek. Ee, şu üç A'ya biz ne dedik? Çift artı tekten sonuç tek gelecek. dört ve iki olmak üzere iki tane sayı tek sayıdır. Tamam, bu gerçekten evet sağlam bir soru. Bunu öğrenin diye sorduk. Öğrenmiş olursunuz. Beşinci soruda gene e, içinde küçük bir tehlike barındırıyor. E, tam sayı A'nın en büyük değeri kaçtır? Şimdi yirmi yediye dikkat. Bu üç üzeri üç A diye yazılabilir. O zaman yüz yirmi yediyi bölün. Hiç durmadan kime bakacağız? Asala üçe bakacağız. E, kırk kaç yapıyor? yüz yirmi yedi üçe bölersek kırk iki yapıyor değil mi? yüz yirmi altı yapıyor işte filan. Kalanlarla işimiz yok. üçe bölersek ee, on, otuz olur on olsa. on ikide dört, on dört oluyor. Tekrar üçe bölün. Ee, üç kere dört, üçe bölün bir. Ne geldi? bir, dört, beş, on dokuz, kırk iki daha. yirmi olsa altmış iki yapar. altmış bir mi yapıyor? altmış bir. Ama şimdi yirmi yedi ya, yani üç üzeri üç ya. üçe her üç tane üçten bir tane yirmi yedi gelecek. Ya da şu üç, üç A muhabbetinden dolayı altmış biri üçe bölerseniz kaç yapıyor? yirmi yapıyor galiba değil mi?
yirmi tanesi birleşerek oluşturur. K M P T S diyor. Ve rakamları birbirinden farklı beş basamaklı sayısı kaç tane beş basamaklı K M P T S vardır? Şimdi toplamları veren ne var? bir, dokuz, üç, yedi. Bunu yakaladığınız anda işte bir, dokuz, üç, yedi olabilir. Ortalarına da şey gelecek. altı gelecek. K, M, P, T, S. Şimdi ama şöyle dikkat. bir, dokuz, altı ortada, üç, yedi var ya. Bunlar kendi arasında yer değiştirebilir. Bunlar kendi arasında yer değiştirebilir. Bir de şöyle yer değiştirebilir. Eğer on birinci sınıftan e, hatırlıyorsanız bu muhabbetleri, e, kendi arasında iki durum, kendi arasında iki durum, kendi arasında iki durum diyebilirsiniz. sekiz tane buradan sayabilirsiniz. Ha, bunu hatırlamıyorsanız ne dersiniz? İşte hacı bir, dokuz, altı, üç, yedi var. dokuz, bir, altı, üç, yedi var. Yani sadece buraya dokundum. İşte bir, dokuz buraya ellemezken sadece buraya dokunabilirim. altı, yedi, üç. Sonuçta bu hani T ile S kendi arasında yer değiştirmesinde bir sıkıntı yok. Ee, sonra ne yapalım? Şunu yer değiştirelim. Ee, üç, yedi, üç dedik. üç, yedi vardı zaten. İşte ee, dokuz, bir, altı, yedi, üç olabilir. Ondan sonra e, bir de şu, bunlar buradan dört tane bulduk ya, dört tane de bununla bunun yer değiştirdiği durumlardan gelecek. sekiz tane durum gelecek. Tek tek yazabilirsiniz de, yani çok aslında şey değil. İki basamaklı A B sayısının soluna üç rakamı getirildiğinde, yani ilk sayıya bölündüğünde, A B'ye bölündüğünde ne oluyormuş? Yani böyle A B diye yazayım da neyse gene. Bölüm beş kalan yirmi oluyormuş. Yani beş çarpı A B, üç A B sayısı beş çarpı A B iki basamaklı sayısı artı yirmidir. Güzel bir hareket yapalım isterseniz burada. Şekil olsun. üç yüz artı A B diye yapabilirim ben üç A B sayısını. beş tane A B sayısı artı yirmi. Evet, buraya, yirmiyi buraya atarsanız iki yüz seksen eşittir. A B'yi de buraya atarsanız dört tane A B sayısı oluyor. yirmi sekiz dörde bölersek yetmiş mi oluyor A B sayısı? A eksi B yedi eksi sıfırdan yedi olarak geliyor karşımıza. Tamam, bu şekil bir hareket. üç yüz A B mesela üç yüz yirmi dördü sen ne diye yazarsın? üç yüz artı yirmi dört diye yazabilirsin.
Değil mi? Bu üç yüz A B sayısını üç yüz artı A B sayısı diye yazabilirsin. Burada da beş tane A B var. Atınca tak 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 geliyor. Hiç on A artı işte bir B filan muhabbetine girmemize gerek yok. Evet, dört basamaklı iki A sekiz B sayısı on bir ile bölünmek beş ile bölümünden kalan birdir. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi on bir ile bölünebilmekte diyor. Demek ki ha beş ile bölü. Önce neye bakıyorduk? Hep beş, iki, on filan gibi ya da dört gibi onlardan daha sonraki aşamada. Direkt nokta atışı yapan kurallara bakıyorduk. beş ile bölümünden kalan bir ise bu sayı ya iki A sekiz bir olabilir ya da iki A sekiz e, kaç olur? altı olur. Artı eksi artı eksi muhabbetinden A artı bir eksi sekiz iki on mu yapıyor? Yani A eksi dokuz kaç oluyor? Ee, on bir ile bölünebilmekte diyor. on birin katı olacak. Evet. A ne olabilir? A buradan sadece dokuz olabiliyor. on birin katı deyince on bir olması gerek hocam filan demeyin sakın. Vallahi çok kötü olur, değil mi? on birin katı deyince sıfır da mesela. Hani atıyorum mesela yüz yirmi bir artı eksi artı bastınız. iki eksi iki sıfır değil mi? Kalan sıfır tam bölünüyor. Burada da yapalım hadi. Artı eksi artı eksi. Artılar altı artı A, eksiler de on değil mi? A eksi dört eşittir on birin katı olması için A'nın kaç olması gerek? A'nın burada e, dört olması gerek. Başka şansı yok. Ee, evet. Ne yapacağız ondan sonra? A dört olur. dokuz. A'nın alabileceği değerler toplamı. dokuz, dört daha on üç yapıyor değil mi? Evet. beşten dolayı iki durum çıktı. Hadi dönelim. Toplamları yüz on olan birbirinden farklı beş pozitif tam sayının sadece ikisi otuz ikiden büyük ve üç tanesi çift sayıdır. Bu sayılardan en büyüğü en çok kaç olabilir? Evet, bu da birkaç tane vicdansız soru atmışız ya, değil mi? Toplamları yüz olan birbirinden farklı beş pozitif tam sayının sadece ikisi otuz ikiden büyük ve üç tanesi çift sayıdır. Ee, en büyüğü en çok kaçtır? Bir defa ikisi otuz ikiden büyük ya. Bir defa benim en büyük otuz ikiden büyük. Aradığım şey büyüktür otuz ikiden bir defa. Diğeri de e, otuz ikiden büyük bir sayıyı söyleyin. Küçük olsun ki büyüğe çok kalsın. otuz üç olsun. Ve üç tanesi çift.
Hmm, burada çok işte şu çok önemli değil mi? Ee, pozitif tam sayı demiş. Kaç basamaklı olduğunu söylememiş. üç tanesi çift olacak. Bu tek olduğuna göre üç tane çift. Mesela diğer hepsi üçü mesela ne olsa bir, iki, dört olsa mesela. Ee, bu çift mi çıkacak? Değil mi? Bakalım bir, iki, dört olsa bunların toplamı ne yapar? Ee, otuz üç, otuz yedi, kırk mı yapar? yüz ondan kırkı çıkartırsam kaç kalır? yetmiş kalır. Evet, yetmiş olabiliyor. Başka neye bakalım? Şu anda kaç tane çift oldu yetmiş olunca? yetmiş dört ve iki. üç tane oldu değil mi? Evet. Aynen. Teklik çiftlik olayı da tuttu. üç tanesi çift oldu. Ee, otuz ikiden büyük sadece iki tane mi var? Aynen. Peki. Evet, otuz beş, otuz beş, otuz beş, on bir ile bölümünden kalan. Bakın hemen. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. beşler artı olacak. üçler eksi olacak. on basamaklı ya. beş tane beş var. beş tane de üç var. beş kere beş yirmi beş artı üç kere beş on beş eksi. Sonuç kaç kaldı? on kaldı. on bir ile bölümünden kalan on. dokuz ile bölümünden kalan B. dokuz ile bölümünden kalan da bütün hepsini normal toplayacağız. Yani yirmi beş artı on beş yapacağız. kırk. kırkın dokuz ile bölümünden kalan kaç yapar? dört yapar. Yani kırk diye kalan olmaz ya, dört. Toplamları kaç yapıyor o zaman? on dört yapıyor. Tamam. Şunu bilmeniz gerekiyor işte beş tanesi artı eksi artı eksi artı eksi diye gidiyor. Zaten çift miktarda beş tanesi artı beş tanesi eksi. beşler artı üçler eksi. beş kere beş yirmi beş, üç kere beş on beş. on birde bunu uyguluyoruz. Farkları on. dokuzda da hepsini topluyoruz. Kaç yapıyor da? kırk yapıyor. kırkı dokuza bölerseniz gene tekrar dört kalıyor. Evet, toplamının beş ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Burada dikkat. sıfır faktöriyel nedir? birdir. bir faktöriyel nedir? birdir. iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel yüz yirmi. Hani mesela ne yap? Bak şimdi ne yapıyorum? Bu üç faktöriyel ya mesela altı. dört faktöriyeli bulurken altıyı dört ile çarpın yirmi dört. beş faktöriyeli bunu, bunu beş ile çarpın. O zaman bundan sonrası bakın dikkat edin. yedi yüz yirmi, beş, bunu mesela altı yedi ile çarpacağız filan. Hep ne oluyor? beşin, buradan sonrası hep beşin katı oluyor. Bunların, bunlar hep tam bölünür. O zaman bizim için önemli olan şu ilk kısım olacak. bir artı bir artı iki artı altı artı yirmi dört. Burası önemli. Bu da otuz dört mü kalıyor? beş ile bölümünden kalan kaçtır? dörttür. Bu kitaplarda acayip popüler bir soru yani böyle e, bütün kitapların, bütün kaynakların örnek olarak verdiği hareketlerden birisi. E, üzerinde mutlaka duralım, öğrenelim diye sordum bunu. Mesela şöyle bir şey olabilir. Mesela sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel nokta nokta atıyorum. E, işte otuz faktöriyele kadar olsun. Kaç ile bölümünden kalan sorsun mesela. Eee on iki olsa hemen olacak. Mesela yedi ile bölümünden kalan dese. Mesela ilk nerede bu sıfır olur? İlk yedi çarpan nerede geliyor? yedi faktöriyelde geliyor. yedi faktöriyelden sonrası sıfır olur. Şimdi diyeceksiniz ki hep böyle mi oluyor? Mesela e, dört ile bölümünden kalan dese ya da dört de demeyelim mesela ne diyeyim. üç ile bölümünden kalan filan dese ona göre ilk sıfırı bulduktan sonra sıfırı basacaksınız. Sonra o zamana kadarki yerlerinde toplamını yapacaksınız. Tamam. Çok dallandırıp budaklandırmayalım şimdi durduk yere. Evet, kırk beş ile bölümünden kalan otuz dört olduğuna göre kırk beşi hemen parçalıyoruz. dokuza beş. Daha sonra diyorum ki otuz dördü dokuza böl yedi. otuz dördü beşe böl dört. O zaman benim aradığım x otuz beş y sayısı dokuz ile bölümünden kalan yedi, beş ile bölümünden kalan dört olan bir sayı. Soruyu bu hale getiriyorum. Ondan sonra çözüyorum. Tamam, neymiş? Ee, kırk beş ile bölümünden kalan diyor ya. Sayımız kırk beşin katından otuz dört fazla. Bunu tekrar dokuza bölersek burası zaten dokuzun katı olur. otuz dördü dokuza bölmemiz yeterlidir. Ya da burayı tekrar beşe bölersek kırk beş zaten beşin katıdır. otuz dördü beşe bölsek yeterli. Şu, şu kalanı tekrar şunun parçalarına bölüyoruz. Böl parçala fethet. X'in alacağı değerler toplamı kaçtır? beş ile bölümünden kalan dört ise x otuz beş dört olabilir. X otuz beş dokuz olabilir. dokuz ile bölümünden kalan yedi olması için yedi beş daha kaç yapıyor? on iki artı x. dokuz k artı yedi olacak. beş artı x dokuz k olması için x'in dört olması gerek. Şuradan e, toplamları kaç yapıyor bunların? dokuz, sekiz, e, x artı dokuzu atabilirsiniz dokuz ile bölümünden kalan da sonuçta dokuzun katı olduğu için ama hadi öyle yapayım mı? Değişik bir şey yapayım. dokuz artı x artı sekiz eşittir. E, dokuz k artı yedi olacak. Atarsak x artı bir dokuzun katı olacak. X o zaman ne olur? sekiz olur.
sekiz dört daha kaç yapıyor? on iki yapıyor. Tamam. Evet, on üçüncü soruya bakalım. Ne kadar eğlenceli bir soru değil mi? X'in en küçük değeri kaçtır diye soruyor. X'in en küçük değeri, dikkat. Ee, o zaman y'yi küçük almalıyım değil mi? Çünkü on beş ile bunu çarpacağım. on beş ekleyeceğim. Şunu bulacağım. O zaman y'yi küçük almalıyım. Ama y'nin bir şeyi var. Şu y eksi birin ne olması gerekiyor? on beşten kalandan büyük olması gerekiyor. O zaman y büyüktür on altıdan y'ye en kötü ihtimalle o zaman on yedi verebilirim. on yedi verirsem burası kaç olur? on altı olur. Y'ye on yedi verirsem burası x artı otuz dört olur. Çarpalım. on altı çarpı on beş ne yapıyor? seksen, iki yüz kırk, iki yüz on beş de eklerseniz iki yüz elli beş mi yapıyor? X artı otuz dört. O zaman x eşittir iki yüz elli beşten otuz dördü çıkaracağız. bir, iki, iki yüz yirmi bir mi yapıyor? Tamam. Çat çat çat. Evet. Şu adamın buradan büyük olması gerekiyor. Bu olayın kuralı bu. Peki <clears throat> evet. Çarpma işlemine göre A kaçtır? Evet, bunu yapalım diye sorduk zaten, değil mi? A ile x, y, z'yi çarpıyorum. Nereye yazıyorum ben? Buraya yazıyorum. üç ile x, y, z'yi çarpıp nereye yazıyorum? Buraya yazıyorum. O zaman altı yüz elli bir x, y, z'nin üç katı. altı yüz elli bir üçe bölersem ee, iki yüz on yedi mi yapıyor? iki yüz on yedi yapar. Evet. Ee, ha, iki yüz on yediyi ne yapalım? Şey, yedi bin üç yüz yetmiş sekizi yedi bin üç yüz yetmiş sekizi kaça bölelim? iki yüz on yediye bölersek, hani bir otuz bilmem kaçta çarpmışız, iki yüz on yediyi bunu bulmuşuz ya, bölersek biz buradan X, Y, Z'yi buluruz. Pardon, daha doğrusu şeyi buluruz. Ee, şu üç A sayısını buluruz. Oradan da çıkacak da. Ee, ya da şuradan yapsak ne olur? yedi ile kaç çarparsak? yedi kere dört mü? A dört herhalde ya o zaman, değil mi? altı olmaz, beş olmaz, üç olmaz, iki olmaz. Aynen A dört direkt. Yani şu bölme işlemini bile yapmamıza çok gerek yok. Gelelim gene yıldız bir soruya. Herhalde burada en zor sorular hangisileriydi ki acaba? Şöyle birinci sorunun ifadesi karışık herhalde aslında. Zor değil. iki, üç bunlar yapılması gerekiyordu. iki tane bu yapılabilirdi. Ee, aslında bunun şu ikisini de yapmamız gerek ama şunu mutlaka yapmamız gerekiyor.
Atıyorum. Şunu da yapmamız gerekli. beş tane. Yani benim minimum beklentim beşti bu denemede. Evet. dört A üç B dört B on dokuz ile bölümünden kalan yedi olduğuna göre. Şimdi dört A B sayısının on dokuz ile bölümünden kalan yedi olduğuna göre. Ee, yanına ok çıkartıyorum, ben bunun yerine yedi yazıyorum. üç A dört B sayısının on dokuz ile bölümünden kalan kaçı verir diyor. Bak bunları taraf tarafa çıkartıyorum. Şimdi kalanlar arasında çıkartma toplama yapabiliyoruz ya. Değil mi? sıfır, dokuz, yana bir elde verdi. dokuz yüz doksan. dokuz yüz doksan hemen yediye böl. Hatta kural bunu dedik ya. Şimdi dokuz yüz doksanı da kaça böleceğim ben? Ee, on dokuza böleceğim. yirmi olsa beş defa olur. doksan beş olur. Çıkart. kırkta on dokuz. iki defa otuz sekiz. Kalan kaç olacak o zaman? iki mi olacak? Şurayı. Şurası iki mi olacak? Tamam. Ee, yediden kaç çıkartırsak iki olur. beş çıkartırsak beş. Tamam. Bunu parçalayarak da yapabilirsiniz. Farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Ama yani en kolayı bu. Direkt çıkartıyoruz taraf tarafa dokuz yüz doksan. Benim aklım burada hep şeye gidiyor. on dokuz ile bölümünden kalan yedi oluyor ya. yedi ile bölünebilme kuralını böyle bir e, araya sıkıştırayım istiyorum. Ama şey değil, önemli değil. Tamam, yedi ile bölünebilme kuralı gerçi burada çok e, lazım bir şey değil. Olaylar bunlar. İşte e, ödev sorusunu yazabilir miyiz? Tamam. Yani bu bölme bölünebilme konusu, bundan önceki temel kavramlar konuları, bunlar birazcık tehlikeli konular. Değer vermeli. <clears throat> Değişik yorumlu sorular. Dolayısıyla yanlış yapma, hata yapma ihtimalimiz yüksek olabilir. Dikkatli olalım. Evet, şöyle bir soru yapalım. Nokta nokta seksen dört sayısının yirmi sekiz ile bölümünden kalan A B iki basamak sayı olduğuna göre A B kaç farklı değer alır diye soruyor. Burada dikkat edeceğiniz şey şu. Evet, bakıyorum. Şuraya K dersek. Şimdi nokta nokta seksen dört sayısı aslında nedir? yirmi sekizin K katına A B fazlasıdır. Dikkat. Son iki basamağa bakıyorum. dördün katı. Bu da dördün katı. O zaman A B ne olması gerekiyor? dördün katı olması gerekiyor. Aynı zamanda hem dördün katı olacak hem de ne olacak? Ee, iki basamaklı sayı olacak. Kaç? on iki.
İşte on dört, on iki, işte on ikiden gidiyor işte on altı, on, işte yirmi filan diye gidecek. Tamam, dörder dörder artacak. Bunu bilin yeter.